Sayın Valim, üniversitelerde şöyle bir gelenek var. Profesörlere bugüne kadar üniversitemizdeki gelenek, başka üniversitelerde de var. Rektör profesörlük kadrosu alınca rektör cübbesi veriliyor. Önceki rektörümüzden ben cübbeyi devralmıştım. Şimdi de rektörlük cübbesini de hocamıza devrediyorum.
Saygıdeğer konuklarımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle 17 Mayıs 2025 tarihli ve resmi gazete yayımlanan 181 nolu karar ile Bartın Üniversitesi Rektörlüğü görevine Profesör Doktor Ahmet Akkaya atanmıştır. Profesör Doktor Sayın Ahmet Akkaya biniş takdimiyle rektörlük görevini devralıyor. Kuvvetli bir alkış rica ediyorum. Ve üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Sayın Ahmet Akkaya tarafından BARÜ'ye 8 yıllık süreçte sunduğu katkılardan dolayı Profesör Doktor Sayın Orhan Uzun'a çiçek takdim ediliyor. Evet, çiçekler karşılıklı olarak takdim ediliyor. Hayırlı olmasını diliyoruz. Tekrar kuvvetli bir alkış istiyoruz. Profesör